Günaydın değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Google sürekli olarak durduruluyor hatasını e, biz de sizler gibi aldık. Türkiye'de sanırım bütün cep telefonlarında yapılan güncellemeden kaynaklı böyle bir hata yaşanıyor.
Ne yapacak?
Şu an bende de aynısı yaşanıyor. İnanın ben de bilmiyorum. Şu an bakacağım, sizinle beraber sorunu çözmeye çalışacağım. Çözersem siz de aynı işlemleri yaparak sorunuzu giderirsiniz. Arkadaşlar tahmin ediyorum bu yine son gelen güncellemelerle birlikte gelen bir hata. Şu an bakın sürekli olarak durduruldu hatası veriyor. Tahminim Google veya ee, hemen bakalım şurada bakın. Kariyer servis var. Kariyer servisten kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. İlk öncelikle kariyer servisten başlıyoruz. Uygulamaları devre dışı bırak diyoruz.
Bunda bir şey yok.
Yani burada son gelen güncellemeleri kaldırıyoruz arkadaşlar.
Ne zaman başlayacak?
Şimdi bakalım kariyer servisi kaldırdık. Hatayı verecek mi ekranlarımıza? Bekliyorum. Bugün sabahtan beri bir sürü arkadaşım bana bununla ilgili e, hata aldığını, Google sürekli olarak durduruldu hatası verdiğini.
Alo. Günaydın dede, nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bakın kariyer servisi güncelledik. Buradan kaynaklanmıyor.
Oo, onlar evde evde, üçü de evde dedi.
Güncellemesini kaldırdık. Buradan kaynaklanmıyor.
Ha, Sinem şey izinde, senin izinde pazartesiye kadar onlara dedim işte.
Hemen arkadaşlar yine uygulamalar. Tüm uygulamaların.
Yok yok dedem evdeler, bir şey yok.
Evet, geliyoruz.
<laughs> Tamam, var mı isteğin dede?
Google güncellemesini kaldıracağız.
Adam acayip bir sistem yapmış beyaz koltuğun altına.
Ben.
Böyle bir parça atmış.
Geliyoruz. Google'u bulacağız arkadaşlar. Evet, Google'a gelelim arkadaşlar.
Parçayı atmış böyle. Klima var ya nasıl oturuyorsun biliyor musun?
Devre dışı bırak.
En kötüsü o ya. Onu yırtıyor.
Hemen burada son aldığımız güncellemeleri kaldırıyoruz.
Böyle parmağı böyle iyice açmış. Uyuyamadım.
Devre dışı bırak.
Ama biraz böyle parçalı parçalı böyle zararlı sert şey oldu.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Bir parça.
Sanırım bu güncellemeyi kaldırdığımız zaman bu hatanın düzelmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Bir tane daha bence Seninki dedim ya iyi olsun acelesi yok dedim.
Bakalım. Şu an
Ben bir arkadaşım
uygulamanın yüklemesi kaldırılıyor ama biraz gecikti aslında. Bu kadar gecikmemesi lazımdı.
bütün pantolonları öyle olmuş ya.
Olması lazım.
Şey yapacağım. Değiştireceğim pantolonu.
Biz bir arkadaş.
Abi var dedi.
Yok şunu alırım.
Ben olmuyor.
Ya da o beyaza otururum. Ne yapayım?
Evet, bir daha yapacağız arkadaşlar. Benim biraz dondu.
Sen minder koyacaksın.
Benim soğuk minderim vardı ya, ne güzel.
Normalde pek donmaz telefonum ama uygulamalar. Uygulamalar seksen altı uygulamayı açalım. Hemen buradan geliyoruz.
Bende bir şey yok.
Google'a. Google diyoruz. Evet, güncellemeyi kaldırıyoruz. Devre dışı bırak dedik. Az önce kaldırmış arkadaşlar. Etkinleştir diyoruz.
Efendim.
Evet, şu an Google'un güncellemesini kaldırdık arkadaşlar.
Merhaba.
Bazı arkadaşların cihazları otomatik güncelleme alıyor. Güncelleme aldığı için bu hatayı alıyorsunuz.
Yok yok, sıkıntı yok. Şey gerek yok. Yok yok, ben zaten e, burada olurum.
Bakın şu an, e, herhangi bir hata kalmadı.
Zaten buradan gelirseniz ben de hallederiz.
Google'un güncellemesini kaldırdım.
Birebir zaten görüşürüz geldiğinde.
Google'un güncellemesini kaldırdıktan sonra hatamız düzeldi arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Tekrar ediyorum. Ayarlar, uygulamalar, tüm uygulamaların hepsini görün diyorsunuz. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar Google uygulamasına. Google uygulamasını burada devre dışı bırak, uygulamayı devre dışı bırak diyorsunuz.
Sadece şeylerde mi yapıyor? Bütün şekilde şey kaldırıyor.
Oradaki güncellemeyi kaldırıyorsunuz. Etkinleştirmeye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sorunuz tamamıyla giderilmiş oluyor. Yine her zamanki gibi sizlere bu konuda da yardımcı olmak için elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Çok teşekkür ediyoruz hepinize arkadaşlar. İyi günler diliyorum.